Geldiğimizden günden beri ince ince yağmur yağdı. Bugün sebzelerimizi diktik. Bakalım e, Mayıs yedisini bekleyin sonra dikin dediler. Soğuk olur dediler ama bizim günümüz bittiği için bugün mecburen diktik. Buraya yirmi beş adet sırık domatesi diktik. Tek sıra. İnşallah yaz izninde geldiğimizde bakacağız ne kadar oldu. Biz üzerimize düşeni yaptık. Bundan sonrası önce Allah'a sonra emmime. Bu bölüme şu sol tarafta beş tane patlıcan diktik. yirmi adet ince tatlı kıl biber diktik. Bunun ilerisinde karışık maydanoz ve kıvırcık ya da maruldu. Onları diktik. Şu baştakiler pırasa. Sonra diğer tarafa biraz soğan yeşillenmişti, çillenmişti. Onları tek sıra tek sıra onları diktik. Yine buraya maydanoz, kıvırcık, yeşil soğan dikildi. Bu bölüme de bu ileriye doğru sırık fasulyesini diktik. Karşı tarafa da kuzu kulağı deniyor. Ekşi ot. Yine kıvırcık diktik. Şurası boş. Burasını emmim kafasına göre yapacak ne isterse. Şu karşıya da iki ocakta bal kabağı diktik. Kışın nasip olursa büyüyüp yiyeceğiz yani. yirmi ikide köydeki son durum.